Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Kingpin'in tanıtımını yapacağız. O bir gangster arkadaşlar. Kötü bir karakter. Bir mafya babası. Pardon, şuradan sinerjilerine giriyorum hemen. Sinerjilerinin hepsi cacık arkadaşlar. Şu üstte iki taneye takılıyoruz biz genelde. Joyfix Hood sinerjisi. Öfkeyi yüzde yüz temizler diyor arkadaşlar. Artı yüzde yüz öfke temizleme yeteneği isabeti. Yani bu aslında yüzde yüz temizlemiyor da bir oran. Onun bir oranı var arkadaşlar. Birazdan bahsedeceğim onu. Üstteki şu dörtlüden de sadece Sinister'ı, By Sinister'ı e, kullanıyoruz. Neden onu kullanıyoruz? KİNGPİN de ona bir sinerji veriyor. E, rakip özel saldırısını kullandıktan sonra altı saniye boyunca güç kilidi atıyor. O yüzden onu kullanıyoruz. Diğerleri okuyabilirsiniz ama hiç yani ahım şahım bir sinerji verdiğini söyleyemem. O ayrı mevzu. Hemen şuradan özelliklerine giriyoruz. Gerçek doğa diyor. KİNGPİN kopyalanmalı mı? Kopya olmasa da olur mu? Onun sorusunun konuşuyoruz şimdi. Fix dövüşe üç adet öfke yükü ile girer diyor. Öfke yükü dediği böyle kırmızı bir yumruk işareti çıkıyor. Öfke ondan bahsediyor. Şimdi kopya olmadığı zaman, yani kopyasızken e, bundan mahrum kalıyor. Bunlarla beraber giremiyor. altmış beş kopyaya kadar, ama bir kere kopyalandığı zaman e, iki yükle devam ediyor. iki yumrukla. E, altmış beş olduğunda üç, iki yüz olduğunda da dört. Yani bunu altmış beşe getirip orada bırakabilirsiniz ki benimki altmış beş kopya, daha üstüne de vermeyi düşünmüyorum. iki yüz kopya elde edip birden basana kadar. Ya basmasam da olur aslında. Artık KİNGPİN boyun eğdirme moduna giriyor. Ee, işte burası çok önemli aslında. <coughs> Boyun eğdirme takviyesi sona erdiğinde, yani boyun eğdirme moduna girdiği zaman da, e, girip çıktığı zaman da beş adet öfke kazanma şansı var. yüzde elli dört nokta elli şu anda. Tabi o iki yüz kopya olduğu zaman değişiyor. Yani aslında da her hero'nun iki yüz kopyaya, yani altı yıldız her hero'nun iki yüz kopyaya erişmesi gerekiyor arkadaşlar. Yeteneklerine giriyoruz. Daima aktif diyor. Temel yenileme hızı normaldekinin yüzde yüz yerine yüzde elli olarak ayarlanır diyor. Arkadaşlar burada şöyle bir altyazı geçeyim hemen. Kesinlikle Yenileme açmıyor. Sadece hani burada anlatmak istediği olay ne? Bir üzerine bir karo aldıysa, işte bir savaşa girdiniz, o karo sana diyorsa ki ne bir yenileme takviyesi kazanırsın diyorsa, mesela seni beş yüz beş yüz yenileyecekse iki yüz elli iki yüz elli yeniler diyor. Zehir dışında yenileme hızına değiştiren hiçbir etki bağışık. Ya bu burayı komple bir geçelim yani. Burayı Kingpin'i, Kingpin'i, Kingpin'i ırgalamıyor arkadaşlar. Öfkeye geliyoruz. Herhangi bir zayıflatıcı kazandığında diyor onu öfkeye çevirebilir. Burası aslında Kingpin'in bütün olağanüstü yeteneğini sağlayan noktadır. Kingpin arkadaşlar üzerine zehir alır, üzerine şok alır, üzerine vesaire soğuk alır. Çeşit çeşit yani zayıflatıcı etki aldığında onu temizliyor. Temizlediği zaman da o üzerinde çıkan yumruğa dönüştürüyor. Yumruk dediğimiz öfkeye dönüştürüyor. Öfke ona tamamlandığı zaman boyun eğdirmez moduna giriyor. Boyun eğdirmez modundan çıktığında, çıktığı zaman da kopyalıysa altmış beş kopyasa şurada yazdığı gibi beş adet öfke kazanma şansına sahiptir. Yüzde oranı var tabi onun. yüzde elli şansla diyor. Bir de şöyle bir şey var. Kingpin hasar aldığı zaman diyor bir öfke kazanır. Düşman kaçar ya da otomatik blok uygularsa yine bir öfke kazanır. Birinin e, bekleme süresi yirmi saniye, diğerinin bir buçuk saniye arkadaşlar. Gelen zayıflatıcılar. Rakibin üzerindeki zayıflatıcı yalnızca onun azmini güçlendirerek saldırı puanını bin altmış sekiz birim güç çarpışma oranında yüzde beş olarak arttırıyor arkadaşlar. Kingpin'in kendi doğasında var. Gü-, üzerindekini zayıflatıcı, üzerindeki o yumruk öfke işaretini zayıflatıcı olarak kabul ettiği için güç oranı o yüzden artıyor arkadaşlar. Boyun eğdirme modunda ise on beş saniye süren bir özel saldırıları engellenemeze çeviren ve artı sekiz bin dokuz yüz saldırı puanı sağlayan bir adet takviye kazanıyor arkadaşlar. Ve sekiz adet zayıflatıcıyı da temizleyebiliyor bu özelliğe girdikten sonra. Ağır saldırılar, işte ağır saldırıları önemli. Şöyle söyleyeyim, burayı hiç okumayalım. üç tane üst üste ağır saldırı yaptığın zaman sana bir aktif hiddet takviyesi veriyor. O hiddet takviyesi de senin saldırını üç bin yirmi altı yazıyor burada. üç bin yirmi altı eşliğinde arttırıyor arkadaşlar. Özel saldırı bir. I S O sekiz patlaması. I S O sekiz patlaması dediği değerli maden patlaması oluyor.
Değerli maden patlaması diye geçiyor aslında. on dört saniye boyunca beş bin üç yüz kırk doğrudan hasar verebilecek bir biçimde güç azaltıcısı uygulama şansı yüzde yüzdür. Hem rakibin gücünü biraz daha azaltıyor, güç kazanmasını. Hem de onun şurada yazan bir olayımız var. O çok güzel. Ee, eksi rakip olduğu için eksi yüzde altmış beş savunma odaklı yetenek isabeti kaybına maruz kalır diyor. Bu önemlidir arkadaşlar. Özel saldırı genelde devamlı birle oynanması en mantıklı olan. Ama üzerinde çok aşırı bir yüklenme oldu zayıflatıcılara ve KİNGPİN bunu temizleyemediyse hemen özel saldırı ikine gitmen gerekiyor. Çünkü durdurulamaz takviyesini aldıktan sonra üzerinde ne var ne yoksa hemen temizlemeye çalışıyor. Böyle de bir güzelliği var. Özel saldırı ikisinde durdurulamaz da oluyor. Özel saldırı üçünde üç bittikten sonra dört adet etki kazanıyorsun. Öfke etkisi. Yani özel saldırı üçüne gitmiyoruz arkadaşlar. Boşuna da gitmeyin. Öyle söyleyeyim. Kingpin'imiz budur arkadaşlar. Şimdi Kingpin'le birkaç savaş yapalım. Bakalım KİNGPİN nasıl işlevsel bir hero'dur. Öncelikle arka arkaya üç kere atılan ağır saldırıdan sonrasında aldığımız aktif hiddeti gösterelim şurada. Gördüğünüz gibi. Daha sonrasında ise soğuk ve şok hasarı veren karomuz üzerinden birkaç vuruş yapalım. Bakın görüyorsunuz değil mi? Hemen üstte, üstte Kingpin'in üzerindekiler sekiz sekiz olunca hemen KİNGPİN boyun eğdirme moduna giriyor. Vuruşlara geliyoruz. Vuruşları gayet yükseliyor. Bir A, L iki alalım. Bak yirmi bir K, otuz beş K, otuz beş K. Yani gerçekten bir de bu işlem tamamladıktan sonra boyun eğdirmezimiz de varsa özel saldırılarımız da engellenemez oluyor. Yine buz ve şok karosu. Boyun eğdirmez moduna hemen girdi. Üzerindekileri, olumsuz etkileri hemen anında siliyor ve giriyor. Şimdi gücünü kilitledik, köşeye sıkıştırıyoruz, hemen ağır saldırımıza başlıyoruz. Allah ne verdiyse. Özel saldırımız engellenemez zaten. kırk iki K vurdu bu arada. Oo, bitti. on yedi kere vurduk. Daha. Bir de özel saldırı bir. iki K iki K canı gidiyor. İzo sekiz patlaması bu. Yine aynı karo arkadaşlar burada da.
Maksat burada da özel saldırısını kullandırtır, kullandırmaya çalışıyorum. Sonra köşeye bir sıkıştırabilirsem ağır saldırıyla işini bitireceğim yani. Çok iyi vurdu ya. Vurdu, çok iyi vurdu. Bakın şimdi ağır saldırıları üst üste atıyorum. O da bana özel saldırısını atıyor. Gıdıklıyor resmen. Sadece gıdık gıdık. seksen üç K. seksen üç K. Çok iyi vuruyor ya. Abi böyle var ya, üzerine olumsuz etkiyi aldıktan sonra öfke yükünü de boyun eğdirmeze çevirdikten sonra bu heronun önüne geçebilecek adamı tanımıyorum ben ya. Yani on vuruşta iki tane boyun eğdirmez modu aldım. Yeter ki olumsuz etkiyi alsın üzerine. Özelliğe iki alalım bundan bir. on dokuz K ile karşıladım. on bir K, on sekiz K normal vuruşlarım. yirmi K. Engellenemez olmadı. Olması gerekiyordu aslında. Bir hata var gene ya. Gıdıklıyor yani. Bana vururken şu an gıdıklıyorlar biliyor musunuz? otuz üç K, yirmi beş K, yirmi yedi K ve bitiş. beş vuruşta bir boyun eğdirmez. Nasıl? Şu an iki. elli yedi K. <laughs> Çok iyi ya. yirmi dokuz, yirmi dört. Süper abi ya. seksen üç K. Şimdi Rogue var. Rogue da yine aynı karo üzerinde arkadaşlar. Sadece vuruş, düz vuruşlu bir hero'dur. KİNGPİN. beş vuruş yapıp yapıp çekileceksin. Olayı bu. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok. elli beş K. Vuramadık, kaçtı. Bir özel iki attırabilsem. Attı sonunda ya. Bir de L bir attık mıydı tamamdır demiş.
Benim KİNGPİN hakkında size söyleyebileceğim daha fazla hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece ufak bir tüyo verebilirim. Eğer Kingpin'iniz varsa zehir, yakma, kanama, şok, ya ne varsa alayına gidebilirsiniz. Yanına H U D alın. Nereye gitmek istiyorsanız gidin arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.